Selamlar. Bugün tekrardan Social Roleplay'deyiz. Donate bir tane Lamborghini aldım. Mesleğimi soracaksınız. Şöyle pardon yanlış. Nerede lan bu tuş? Hah, tam karanlıkta görmedim. Şöyle çantaya gelelim. Burada üç tane malzeme var. Kötü örnek oluşturmasın, torbacıyız. Öyle söyleyeyim. Şimdi Idle Gez'de bir müşteri var. Bayağı zengin, limuzinle falan geziyormuş. Kato Baba mı Keto Baba mı ne diyorlarmış. Öyle söyledi. Bir gidelim bakalım neredelermiş. Ha, oradalar. Dur şöyle yapalım. Şuradan dönelim. Ben kendime sağlam alayım da. Hop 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 hop. Arda silahtar etrafı kolaçan eder. Şöyle farımızı da kapatalım. Şöyle yapalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Keto Baba sen misin?
Hazır mı mallar?
Aynen hazır. Bekle getireyim. Slash me torpidoya uzanır. Malzemeleri eline alır diyelim. Tam tamına üç tane. Parayı görelim.
Bagajı açtıralım. Biz de parayı verelim. Parayı getir.
Yetişsin bakalım. Kim geldi? SWAT mı? SWAT mı?
Kaçalım, kaçalım.
Tamam dur, arabana bin.
Polis polis.
Arabana binelim. Buna koyayım. Benim araçla gitseydik ya. Fuck. Nasıl yapacağız? Oğlum şu şeyleri de kapatamadım heyecandan amına. Door kontrol, kendimkini kapatayım. Drive'a yatsak mı ya? Hadi bakayım gelirlerse. Nasıl yapacağız? Lan radyoyu açtılar. Oy oy oy. Buradan geçecek mi araba? Buradan geç. Bunlar Allah seni. <laughs> Neyse sürüyor çocuk en azından. Kanalizasyona mı girsek?
Müsait bir yere çekelim arabayı.
F P yapayım. Ne dedin dayı anlamadım. Lan yavaş! Allah!
Ah.
Sarsıldım. Tamam, soldan yol var galiba. Ha gayret.
Boş bir yere çekelim arabayı.
Arkadaşım mikrofonu kötü ya. Çok isterdim anlamayı da anlamıyorum şu an. Tamam burası güzel, dur.
Ticareti burada yapalım. Ben gideceğim. Parayı çıkar.
Tamamdır, anlaştık.
Parayı çıkar.
Arda, paraları getir.
Ne olur ne olmaz emotu verip silah elimize alalım.
Elimde kalmıştı, buyurun.
Ha, alayım parayı. Şimdi sağ elini uzatır. Şimdi parayı alır. Siren sesleri yaklaşıyor, hadi.
Hadi hızlı olalım hadi.
Tamamdır, yollarımız ayrılıyor. Dikkatli olun.
Tamamdır, siz de.
Oğlum mikrofon bas. Ne oluyor lan? Allah ce... Oğlum gelmişler ya. M- müsait bir yere geçip hemen mouse'umu ayarlamam lazım. Orucu az siktir. Çabuk şuraya saklanıp mouse'u ayarlayacağım. Başka çaremiz yok. Geç hemen. Mouse'un hızını düşüreyim. Şimdi onları düşünsün. Bak aklımda bir şey var, yapabilirsem eğer. Onları arkalayalım hemen. Bayağıdır koştum buraya gelmek için o kanalizasyondan. Keşke önceden baksaydım ne nerede diye. Şöyle bir... Ananı sik. Nasıl yapacağız? Arkası dönük bak şimdi. I C olarak arkası dönük. Eğer olur da böyle döner de bana şey yaparsa orada rolde sıkıntı var demektir. Böyle de nasıl yapacağız? Kaldır elini. Kaldır.
Sakin ol.
Ben sakinim. Silahın üzerindeyse at yere çabuk. Şöyle bakalım da. Tamam, kimse yok. At silahını yere. Sağ silahını yere bırakır. Tamam, önüme düş şimdi hadi. Düş önüme. Devam et, devam et. Orada dur, orada dur. Kaldırın ellerinizi, arkadaşınız rehinem. Kaldır. Kaldırdı mı? Göremiyorum ki nişan alırken ya. Güzel. İn lan aşağı sen de. İn. Pezevenge bak.
Dostum sakin ol.
Ben sakinim, in aşağı. İn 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 in. Vallahi vururum bak ha. Diğeri nerede? Orada. Silahını at yere. At silahını. Abi çabuk o, o dönmedi. Kaldır ellerini. Gel buraya. Kaldır dedim. İkiniz geçin bakayım şöyle. Güzel. Arkadaşların ölür. Ha, onun dili farklı. Telsizden söyleyin. Silahını bıraksın yoksa öldüreceğim ikinizi de. Ya da onu öldüreceğim.
Silahını bırak.
Ben onun dilini anlamıyorum.
Bizi vuracak.
Silahını bırak. Var ya. Hala yaklaşıyor. Sözlerimi dikkate almayan kişi bu şekilde ölüyor, tamam mı? Öncelikle bunu unutmayın.
Sakin ol, anlaşabiliriz. Sakin ol.
Ben sana konuş demedim.
Yok. Dostum anlaşabiliriz.
Daha demin arkadaşın konuş demediğim için öldü. Sessiz olmayı ne dersin? Güzel.
Şimdi bir iş yapıyordum ve işimi mahvettiniz. Hapisten çıktığımdan beri bunu yapmayı bekliyordum. Söylesene, neden hala peşimdesiniz?
Gördüğümüze göre hala bırakmamışsın bu işi.
Bırakmadım tabii ki, bu şekilde geçiniyorum. Lanet herifler. Her zaman ensemdesiniz. Bak arkadaşın kan kaybediyor. Yapabileceğim bir şey var mı? Sanmıyorum. Merak etmeyin. Bugün hiçbiriniz üzülmeyeceksiniz. Çünkü artık yan yanasınız. Benim olduğum yerde polisler nefes alamaz. Yaralıdır çok ağır. İyi misin? Sana söylüyorum. Neyse, işimi riske atamam. Özür dilerim ahbap. Abi yapacak bir şey yok. Bizi anlarlarsa patates oluruz çünkü. Arabamız da yok. Araç da patladı. Kaçacağız. Bu arada e, kadın nasıl tavlanır videosunun devamını çok istiyorsunuz da. Onun için sizi bayağı bir bekleteceğim, onu söyleyeyim. Çünkü artık planladığım çok video var aklımda. Farklı farklı içerikler. O yüzden onun için biraz bekleteceğim. Video buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Ben de şu an polisten kaçayım. Çünkü bunun devamı gelecektir. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız like atmayın. Sıkıntı yok. İstemiyorsanız abone de olmayın. Çünkü ben her türlü çekeceğim. Kendinize iyi bakın.